Evet arkadaşlar, oyun kanalıma hoş geldiniz. Şöyle HD 60 FPS aşırıda oynayacağım. Renkli de arkadaşlar. Bakalım herhangi bir kasma sıkıntı olacak mı? Bu arada ekran görüntüsünü telefondan alıyorum arkadaşlar. Benden önce düştü. Silah almadan şu Toms'u hemen alayım abi. Gel buraya kanka. Şunu alabilir miyim? Sağımda bir kişi var. Alamadım ya. Niye öyle oldu lan? Arkadaşlar Snapdragon 860'ı şu an o kadar zorluyorum ki 60 FPS'te HD'de oynuyorum ve ekran görüntüsünü telefonun kendi ekran görüntüsünden alıyorum şu an. Herhangi bir program kullanmadan. Telefonum şöyle %30 ısınmalara çıktı. Şurada bir kişi var. Onu şöyle net bir görürsem alacağım dedim ama bayağı yedi benden. Bu video test videosu arkadaşlar. Poco X3 Pro'yu şu an test ediyoruz. Abi çok iyi ya. Gerçekten 60 FPS HD'de seçtiğim zaman yerdeki çimenleri falan bir kaldırıyor. Bir değişik bir şey yapıyor. Yani rengi bir enteresan yapıyor. Neden öyle ben de bilmiyorum. Eğer Poco X3 Pro'nuz varsa arkadaşlar 60 FPS'te oynuyorsanız, HD'de oynuyorsanız sizde de böyle mi? Böyleyse bana bir yazarsanız sevinirim. Evet, bunu da aldık. Şöyle HD'de oynadı mı resimleri, yani görüntüyü bir değişik gösteriyor şu an. Buradaki ne oldu lan? Bir kişi daha vardı orada. Evet, 2 kill aldık. Benim çatım tepedekini, şunu almak istiyorum. Ya Yavuz var ya, bunun bedelini kötü ödeyeceksin kardeşim. Arkadaşlar bu telefonu alın. Fiyatı mı, performansı mı? Performansı ciddi anlamda önde geliyor. Yani bu fiyata bu performansta telefon gerçekten zor bulunur. Şurada iki kişi rush mı atıyor, bot mu? Tam çözemedim ama şu silah alacağım. UMP. Oğlum bunda da mermi yok ya. Neyse şunu bir öldüreyim. Geberdi. Afkolo var. Sen bir yat kanka, şu 416'yı ben sökeyim mi şuradan? Geliyorlar bu arada. Gel kanka. Delo. Delo da öldü. Abi hiç kasma yok ya. Şaka gibi. Lan normal insanlar telefonda bootcamp'a atlar. Tutulmalara yaşar. Kasılmalara yaşar. Ben hem kayıt alıyorum 1080p. Şunu öldüreceğim. Abi şu 416'da ağızlık kullanmadığım zaman efsane sekiyor ya. Hadi. O şimdi mermiye de daha göstermez. Oha, o mermiye ben şimdi var ya 50 kere ölmüştüm.
Buradan bir kişi çıkar mı? Öleceksin. Yes. Omar 4 firt. Fight. Fire. Okuyamadım da. Ömer'cim lobiye geç, geliyorum ben de kanka. Şunun rutuna bakmak istiyorum. Burada bir kişi var mı? Genelde oluyorlar arkadaşlar. Sende ne varmış? Oo. Ömer'imizi doldurmuş. Bir kişi var. Nereden aldım sesi tam çözemedim. Evet. Allah belanı versin senin işte. Burası da var ya. Diğer oyunumuza geçtik arkadaşlar. Hemen şöyle atlayalım. Bu sefer de HD'de değil arkadaşlar. Akıcı ve 60 FPS'te oynuyorum. Sesler geldi. Şunu bir alayım ben. Sen bir yat kanka aşağı. Just Ahmet. Ahmet. Niye öyle değişik şeyler yapıyorsun kardeşim? Şurada bir kişi var. Silah bulamamış. Helal olsun lan, o silahla vurdun bana. Kafadan bir tane daha atarsa alır beni. Kapıdan girmeyeceğim. Garanti oynayacağım. Silah var. Bir taneye yeter bana. Ya bunu. Ulan arkadaş bir tane vursa ölecektim ha. <laughs> Vuramadan gitti adam. Abi akıcı 60 FPS'te oynuyorum şu an. Bunda da sıkıntı yok. Arkadaşlar bu telefonu koşarak gidin alın. Çok tavsiye ediyorum gerçekten. Şurada bir bot olması lazım. Bot botu vurmuş. Ben de seni vurayım botçuk. Evet. Yok mu başkası? İleriden ses geliyor. Geldim yerden. Şunu alırım. AK'yi skopsuz kullanmak gerçekten sıkıntılı. Ana binada bir iki kişi var arkadaşlar. Alabilir miyim? Yok ya. Bir iki tane vuraydım bari. İşte dediğim gibi skopsuz sıkıntılı arkadaşlar. Ses gelen yere doğru gidiyorum. Bakalım kimler var orada. Ana binada bir o kalmış. Sağa sola ateş ediyor arkadaşlar şu an. Abi şu alanda bayağı bir gelmiş arkadaşlar. Şuradan hemen atlayacağım. Alana oynayacağım. Abi bot kampı atlayıp da bir iki adam vurana kadar gerçekten sayı o kadar hızlı düşüyor ki. Bir de buranın en kötü huyu arkadaşlar. Efsane derecede yılan var. Ciddi düzeyde önümde bir kişi. Evet. 6. kill'i aldık. 1 ve 2 atacağım şimdi. Tabi yılana denk gelmezsek. İleriden sallıyor. Şimdi ben ona pinklenip bakmaya çalışsam büyük bir ihtimal ölürüm. O yüzden kavrulanmaya çalışacağım arkadaşlar.
Abi normalde bu 6 dakikalık bir video, iki videoyu birleştirdim ben size test videosu olsun diye arkadaşlar. Erangel'a girdiğim zaman telefonun ekran kaydını 1080p'de açıyorum, örnek veriyorum. Biliyorsunuz Erangel'da da Win'e gittiğiniz zaman 30 dakika sürüyor. Emin olun 30 dakika içerisinde ısınma %30'lara geliyor ama herhangi bir takılma, donma söz konusu değil arkadaşlar. O yüzden alanda geldi. Şuradan scope'u değiştireyim mi 416? Yok ya. Büyük bir ihtimal yakın fight'e gireceğim için 400 4x fazla gerekmiyor. Hadi lan beni vurun, hadi hadi. Bitirelim şu oyunu. Abi ben saklanmayı sevmiyorum ya. Ciddi anlamda söylüyorum. Şurada saklanmayı hiç sevmiyorum ya. Yani arkadaşlar 3 kişi kaldığınız zaman zaten oyunu almış oluyorsunuz. Yani 3. kişiye kaldığınız, onun altına düşen, ilk ona giren benim gözümde oyunu almıştır yani. Güzel bir fight'a girip tabii savaşıyorsanız, ilk 5'e giriyorsanız, ilk 10'a giriyorsanız gerçek anlamda bu oyunu oynuyorsunuz demektir. Lan hadi lan. Neredesiniz? Allah senin belanı vermesin. Evet arkadaşlar, böyle de yılana denk gelebiliyoruz. HD'de 60 FPS oynadım. Ben bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten muazzam. Ben diğer telefonlarda da oynadım abi. Ekran kaydı açmadan, ondan sonra HD'de oynamadan akıcıda 60 FPS'te oynadığım takdirde Bootcamp'ta ciddi anlamda kasıyordu. Bu telefonda böyle bir şey olmadı. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Faydalı da bir bilgi olmuştur. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı da unutmayın. Bildirim zillerini de açın ki yeni ve güncel videolardan haberdar olasınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.